Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. İki tane online maçımız var. Yine birbirinden güzel, bol gollü, bol zevkli iki tane online maçta geçmeden önce arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. DLS 26'nın çıkmasına çok az kaldı. DLS 26'ya 20.000 abone ile girelim arkadaşlar. Bakın DLS 26'nın gelmesine ortalama 7-8 gün var. Sizlere şimdi net tarihi söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer çok zor tabi de, eğer DLS 26'nın çıktığı gün bizim kanalımız 20.000 abone olursa arkadaşlar, DLS 26'nın şerefine 26 tane sezon pas sizlere hediye edeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer kanalımız DLS 26'nın çıktığı gün 20.000 abone olursa, şu an 14.000'de çok zor bir şey değil. Ortalama 8-10 gün süre var. Herkes birbirini arkadaşlarına ona buna söylese zaten kanalımız bir günde iki günde bile 6.000 abone alır, 20.000 olur arkadaşlar. Şimdi DLS 26'nın net çıkış tarihine gelirsek, DLS 26'nın arkadaşlar net çıkış tarihini ben sizlere şöyle hemen kısaca anlatayım. İki tane ihtimal var arkadaşlar. Birincisi ikon oyuncuların bitiş tarihi. İkon oyuncuların bitmesine 5 gün var arkadaşlar. Yani siz bu videoyu izlerken 4 gün olabilir, 3 gün olabilir. Ben şu an bu videoyu çekerken 5 gün var bitmesine. Diyeceğim ki, demem o ki arkadaşlar, bu bittiğinde çıkacak mı çıkmayacak mı? Ya bu bittiğinde de çıkabilir bir yani o da hangi güne denk geliyor 5 gün sonra? Hemen ona bakalım. Net bir tarih sizlere söylemiş olalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 1 Aralık arkadaşlar. 1 Aralık'ta oyunun yenisi yani DLS 26 çıkabilir. Bilginiz olsun. Ama benim tahminim oyun her zaman Aralık'ta çıkıyor. Aralığın ikisi çoğunlukta çıkmışlığı vardır. Aralığın ikisinde. Ama Perşembe günleri oyunu çıkarıyor arkadaşlar DLS. Perşembe günleri oyunu çıkardığı için ayın 4'ünde de oyunun çıkma ihtimali yüksek. Yani iki tane tarih var önümüzde. Aralığın biri akşam böyle ikisi bağlayan gece falan olabilir. Akşamları çıkıyor genelde böyle. 5-6 gibi Türkiye saatiyle. Ya da ayın 4'ü arkadaşlar. Yani arada 2 gün fark var. Çok da önemli değil o 2 gün. Güzel bir oyun olsun. 2 gün bekleriz. Sıkıntı yok. Oyunun net çıkış tarihi budur. Çok soruyorsunuz. Bütün DLS 26 ile ilgili yaptığım videolarda zaten bunu anlatmama rağmen videoyu izlemediğiniz için hala soruyorsunuz arkadaşlar. Ben de artık buna özel bir açıklama yapıp ondan sonra online maçlara geçeyim dedim. Evet, şimdi iki tane online maçta sizi baş başa bırakıyoruz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer Kanalımız ilerlerse bu 26 tane sezon pas değil, 126 tane. Ne kadar bana o kadar size arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, bastık bakalım. AFG ET adlı bir rakip geldi arkadaşlar. Bakalım bu rakip karşısında bizleri nasıl bir karşılaşma bekliyor? Nasıl bir maç bizleri bekliyor olacak?
Great teams are faced.
Hep birlikte göreceğiz. Evet, emoji geldi. Heh. Oğlum bak, böyle beni gaza getirmeyin, tamam mı? Beni ağzınıza sıçmak zorunda bırakmayın kardeşim. Kayıt tamam, ses, kamera, ışık.
What will be the outcome of today's game?
Rakibin vuruşuyla başladık. Hakimi. Hakimi'den defans arkasına güzel.
This is Haaland.
İlk hareketler. O güzel, Mbappe karşı karşıya.
He's waiting to pull the trigger. Goal for Mbappe.
Bir emoji daha at.
The fans have barely taken their seats and already a goal's been scored.
At. Oğlum atsana bir emoji daha.
What a start to the game.
Sinirlenmem lazım daha çok. Adam hızlı başladı arkadaşlar.
Lothar Matthäus.
Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş. O yüzden fazla hızlı gitme diyoruz ve oyunun kontrolünü ele alıyoruz arkadaşlar.
Chiellini with a tackle. Lionel Messi.
Lionel Messi. Ah ulan ah ah. Geç kalıyoruz. Bellingham.
He steps up to steal the ball.
Chiellini. Defansın belki mi Chiellini. Şimdi Rodri. Messi. Tek paslar Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ah ulan o toplar, son toplar geçse.
Ah, quality defending there.
Bak son toplar geçse. Şu an beraberlik işten bile değildi. Güzel kaptık. Luka Modric.
They've taken it down the wing. He's found an opening.
Messi arkalara doğru uyuyor defans. Defans uyuyor kardeşim.
He gets the goal. Oh, great finish. Found the angle and steered the ball between the posts.
Kardeşim defans uyuyor. 1-1. İzlettirirdim de. Neyse.
Rudiger.
O başta öyle bir emoji niye attı bilmiyorum. Kendisi için de atmış olabilir bu arada. Benim kadroyu görüp
He's running at the opposition.
çok güzel bir kadro karşısında biraz zorlanacağım.
They've made the breakthrough. Here's a fantastic chance to score.
Ağlıyorum hesabı kendine de atmış olabilir arkadaşlar o emojiyi.
Maybe this taker can do something different.
O yüzden tamam, affettim. Ama bu seni yenmeyeceğim anlamına gelmiyor.
Oh, we got that pass all wrong.
Van Dijk. Bu arada arkadaşlar birazcık rahatsızım. Oo, mükemmel pas.
He's speeding ahead.
Sesim değişik geliyor olursa kusura bakmayın. Matius sağdan yardırdı gidiyor.
Matthäus is moving well.
Top bekliyor Ronaldo.
And they could be in trouble here.
Matius şimdi Ronaldo'ya. Şöyle 2-1 kardeşim.
Oh, there's no stopping that.
Dakika 28.
That goal, his second of the match.
Bak gaza geldim, izlettirebilirim ha. Gaza geldim, izlettirebilirim. Sakın emoji emoji bu dakikalarda gönderme. Sana söylüyorum bak.
Hakimi.
Hakimi. Sağdan şimdi ortaya döndü Mbappe.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Bağlantı düşündü ama orada bizim askerlerimiz nöbet bekliyor. Rodri. Çok güzel oğlum.
Lionel Messi.
Çok güzel. Sıyrıldık mı? Evet.
He's racing ahead with the ball.
Cristiano Ronaldo karşı karşıya dışarıya vurdu.
A great move, been through. Surely a goal is coming.
Ayağının tabanına diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Chiellini sola döndü Theo.
Hernandez.
Mbappe. Çarptı Theo'nun önünde. Ya, Vinicius'muş, tamam.
He's moving fast with the ball.
Vinicius'un önünde kaldı. Önünü kapatıyoruz iki kişi.
We got the man, not the ball.
Abi hiçbir şey yapmadım. Adama hiçbir şey yapmadım baba. Dakika 41'ler. Sol köşeden serbest vuruşu yerden kullandı.
He's played the free kick into the box.
Theo Hernandez döndü vurdu.
Inches away from goal.
Farklı şekilde out. Güzel çalışılmış bir organize duran top.
gibi durdu. Öyle bir kullandı ama değerlendiremediler.
Hakimi.
Ronaldo sol taraftan kaparsak tehlikeli olabilir. 45+1.
And that's the midway point.
Son düdük geldi arkadaşlar.
It's 2-1.
İlk yarıya 1-0 geriye düşmemize rağmen 2-1 önde giriyoruz. Valla bakalım kalan ikinci yarıda bizleri neler bekliyor olacak. Hadi birader be. Gözünüzü seveyim, şöyle var ya. O bekleme ekranı var ya, benim başımı döndürüyor ya. Bak şimdi gireceğiz, hiç oyuncu değiştirmiyor. Bak iyi bak, izle. İzle. İzliyor musunuz? Oha, 5 tane değiştirmiş. Tamam, sıkıntı yok.
Let's resume this match. It's still close, 2-1.
Oyuncu değiştirip bekletiyorsa sıkıntı yok arkadaşlar.
One team has the advantage, but only a one-goal lead.
Ama bazıları böyle mal gibi boşuna gıcıklık olsun diye bekletenler var ya.
Their passing has been so accurate.
Ya bundan zevk alan insan topluluğu var arkadaşlar.
A strong tackle.
Bu kötü bir şey yani. Neyse, şu an konumuz o değil. Konumuz rakibe saplamak.
Long throw there.
Konuşacağız evet. Bugün bir şeyler anlatacağız. Theo dokundu.
Regains possession.
Tekrardan Theo.
This is a physical game. Lots of tackles being made.
Uyursan kaptırırsın birader. O Haaland'ın önünde kaldı. Haaland sıçtı. Kendi gitseydi yapıştırdıydı bence ama pas vermeyi tercih edince kaptırdı.
Well timed there. Great defending.
Rodri.
An expert tackle.
Chiellini. Fırsat vermiyoruz abi. Önde baskıyla kapattık.
Lovely passing here.
Messi. Messi bir şeyler denerken kaptırdı.
Leao with the ball.
Rafa Leao. Sağ taraftan Dembele ile gelecekler. Rodri oyun kurmaya çalışıyor ama buna müsaade etmiyoruz arkadaşlar.
Bellingham with the ball.
Tek paslara da müsaade etmiyoruz. Ki aman aman aman.
Is that a professional foul? The last man took him out.
Chiellini adam geçer top geçmez taktiğini uyguladı.
He could be given his marching orders.
Tam çizgide ceza sahası yayının oralardan Leo ile serbest vuruş kullanacaklar.
Looks like another player's going to take it. He's gone for goal. Well, that chance has gone.
Bunun için bekledik abi.
He should be hitting the target.
Bunun için bekledik. Alisson Becker. Dakika 67. 2-1 öndeyiz.
Booted forward by the keeper.
İkinci yarı kısır geçti baba. İkinci yarı kısır geçti. Kaleci çıkıyor gibi yaptı.
Players using his pace. Will we see a goal?
Yemezler birader. Şöyle ortamızı açarız. Böyle saplarız.
It's Cristiano Ronaldo. 3 goals from a player in top form.
Sesimi duydu abi. Hat-trick.
He's been prolific today.
Cristiano Ronaldo dedi ki oyuncu peka
Leao with the ball.
maç ikinci yarı kısır geçti gibi bir şeyler söyledi. Hadi arkadaşlar dedi.
Get that all wrong.
Ve sapladı arkadaşlar. Messi. Şimdi Ronaldo.
Can they make this attack count? Need to get back into this game.
Kevin De Bruyne. Luka Modric.
Is this a goal?
Luka Modric. Ulan var ya asıldıydım ha.
Wins the ball.
Böyle tam yapıştırdıydım. Adam son anda koydu ayağı.
There's frustration to see it coming from the bench team now.
Dembele. Matius.
The manager won't be pleased.
Mükemmelsin koçum. Rodri.
They're well ahead now, and this should be the win.
Lionel Messi, Ronaldo. Çok güzel paslaşmalar. Kevin De Bruyne vurdu korner.
Oh, De Bruyne! Great reflexes.
Ulan ne geldik son dakikalarda be.
He reacted to that long distance shot.
Parmakların ucuyla zor çeldi kornere. Evet. De Bruyne kullandı korneri.
He's finding the player in the box.
Güzel geldi top. Rodri'ye vurdurmuyor defans. Modric.
Good
Chiellini yetişemeyecek. Yetişemedi ama aldı Chiellini, yaptı ortayı.
Keeper takes control of the ball.
Kaleci Alisson Becker'de kaldı. Dakika 85. Hızlı çıkma çabaları, kaptırırsan tehlikeli olur kardeşim, söyleyeyim.
Bergkamp in possession.
Bergkamp önde baskı. Leao tek paslar. Kaptık yine Van Dijk.
Oh, he did really well there.
Van Dijk'tan Lionel Messi'ye iğne deliğinden bir pas. 90+1. Rodri hala baskı. Messi dokundu. Ronaldo bomboş geliyor.
He's got the goal in his sights.
4 mü geliyor? Ronaldo 4-1 oldu.
Ronaldo. Oh, what a hit. That is a fantastic goal.
Mükemmel bir atak.
That was his fourth goal.
Mükemmel bir önde baskı ve skoru getiriyor arkadaşlar.
The opposition can't cope with him.
Farkı 3'e çıkarttık son saniyelerde ve son düdük geldi 4-1.
Fantastic game here. The standard of play was excellent.
Bu karşılaşmayı da kazanıyoruz.
Let's hope the next time these teams meet, it'll be equally exciting.
Hemen ikinci maça geçelim. Bakalım ikinci maç nasıl bir skorla tamamlanacak.
Themselves in dribble play.
Dark Moon diye bir ekip geldi arkadaşlar. Bakalım Dark Moon karşısında neler yapacağız. Emoji attı. Genelde bu tarz emojilere cevap vermiyorum arkadaşlar. Neden?
Here's Van Dijk.
Adam belki çok iyi niyetli atmış olabilir, bilmiyorum ama bu tarz adamlar ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın size söyleyeyim, kesin başınıza gelmiştir.
Now De Bruyne.
Bir dakika, bir tane gol atacağız herhalde. Modric. Evet evet, söktün aldın onu.
Foul so early in the game.
Sakın abi kırmızı verme.
Oh, it's a yellow card.
Sarı iyi, Allah'tan sarı verdi.
He'll have to be careful now.
Şimdi bu tarz adamlar bak biraz da belli etmeye başladı. Fare kızmış olabilir tamam da. Bu tarz insanlar maç başlar başlamaz el sıkışma, tokalaşma emojisi atıyorsa tamamen böyle iyi niyetinden atıyor hissi yaratmak istiyor karşıya, rakibe.
Manager wants someone else to take this free kick. Regains possession.
Siz de aynı emojiyi atıyorsunuz. Cevap verdiğinizi görünce bu sefer dalga geçmeye başlıyor arkadaşlar.
Long throw. Surely now!
İzlettiriyor.
And he fires wide into the side netting.
Ondan sonra gol atınca böyle salak salak emojiler atıyor.
That was the first shot today. They'll hope they can do better later on.
Gördüğünüzden emin olmak istiyor yani. Size o emojinin sizin gördüğünüzden emojiyi emin olmak istiyor.
Lionel Messi. He's running at the opposition.
Anladınız siz. Eğer cevap vermezseniz ha diyor bunun emojisi herhalde kapalı, o yüzden emoji atmıyor. Anladınız değil mi olayı? Anladıysanız ben saplamaya geçiyorum o zaman.
Now it's Havertz. Wonderful team play.
Yalnız bak gördünüz mü?
Oh, a thoroughly deserved lead.
Bak gördünüz değil mi bak?
You just knew that was coming.
Ben saplamaya geçiyorum dediğim an bak gördünüz değil mi abi?
Let's take another look at that.
İşte şerefsiz bak daha anlatırken adamı görüyorsunuz değil mi? Bak anlatırken çizdim yani senaryoyu. Bekle. Bak nasıl gol tekrar izlettiriyor görüyor musun? Bak şerefsizi görüyor musun? Bak basmıyor da. İşte bu yüzden emoji atıyorlar arkadaşlar.
Lothar Matthäus.
Bak hala cevap vermedim farkındaysanız. Ama şimdi ben sana cevabın kralını göstereceğim birader.
You've got to admire skill like that.
Kay kay evet.
Tackle. They're now right back in this match.
Evet işte bu.
The manager will be pleased with getting back into this game.
İşte bu. Şerefsiz seni.
And hope they can grab another goal.
Gol tekrarı öyle değil, böyle izlettirir bak. Bak sana kendine pas attırdım, gördün mü? Kendisine asist yaptırdım.
Oh, well intercepted.
Ya adamı anlatıyordum, gördünüz değil mi bak. Tam anlattığım adam profili anında karşımıza çıktı ya.
And this really takes the pressure off the defence.
Bu kadar denk gelir. Yani attığı emojileri şu an benim görüp görmediğimden emin değil arkadaşlar.
They're just looking to keep the ball.
Atıyor ama belki benim emojim kapalı şu an.
Throw in here.
Birazdan atmamaya başlayacak diye düşünüyorum.
Throw taken long.
Ya böyle karaktersizlere var ya.
He showed a bit too much to the opposition there.
Hiç acımayacaksın ya. Çok güzel kaptık.
Will it go in?
Evet.
He can't quite believe it, nor can his teammates.
Oğlum adama asist yaptırdık.
He's put it in his own net.
Adama gol attırdık.
You've got to feel sorry for the player there.
Daha ne yaptıralım sana? He? <laughs> İntikamın intikamı yani. Bak bak bak. İlk golün asistini adama yaptırdık. İkinci golü de adama attırdık.
Gyökeres with the ball.
Daha ne yapacağız birader? Yani ben bu kadar intikam alınan bir gol şekli görmedim, yemin ediyorum.
Oh, that's a poor pass. Whipped in with pace.
Hernandez vurduk kafayı, Messi. Ronaldo. Abi kimse yok ileride. Şöyle birazcık toparlanalım.
They're moving the ball about so well.
Ofansife mi geçsek, ne yapsak? Alıp gidiyoruz. İleride adam yok. Messi sağ taraf.
Cancelo.
Cancelo.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Van Dijk. Evet. Yani bu adamlar yüzünden gerçekten maça başlarken
Neymar. Here's the shot.
tokalaşma emojisi atan adamlarla artık tokalaşamaz olduk arkadaşlar.
Well, the talking point,
Bu karaktersizler yüzünden, bu şerefsizler yüzünden böyle bir özelliğimiz kalmadı yani. Bak nasıl adamı anlattım sizlere. Dedim ki bak böyle böyle oluyor. Anında öyle oldu ya. Daha lafım bitti, adam gol tekrarı izlettirdi.
they're winning. Can they stay in control for the next 5 minutes?
Bastık bakalım Griezmann. Ver birader şu topu. Bir şeyler deneyeceğim.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Oh, what a good pass.
Dur, denememiz devam ediyor.
Normally so accurate with his distribution.
Rodri. Ver abi topu, bir şey deneyeceğiz ya. Hiç laf dinlemiyorsun ha. Hakimi sol tarafa çıktı sanki hocam.
It's a throw-in.
Evet, kullan birader. Alisson Becker. Kaptırdık, tehlikeli yer.
Well read.
Griezmann. Hayır hayır hayır.
What a challenge by Mateus.
Hayır, öyle bir şey yok. Vallahi kardeş, senin bana atıp atabileceğin ilk ve son gol bu gol olabilir, bak sana söyleyeyim.
Lovely passing here.
Daha da fazla gol yemeye taraftarı değilim senden.
Oh, confident defending.
Hatta hiç. Neymar'dan sol tarafa güzel pas. Vinicius Junior.
He's played it long.
Van Dijk kafayla indirdi. Rodri. Modric.
Van Dijk with a tackle.
Neymar. Kevin De Bruyne. Haydi oğlum şu son toplar bir geçsin artık be.
This is Haaland.
Haaland.
Van Dijk uyuma. Sırtına top çarpıyor, uyuyorsun.
Luka Modric.
Arada böyle mallığını tutuyor biliyorum da. O güzel.
He misjudged the pass.
Bir pas daha verdi kardeşim benim. Ama değerlendiremedik.
Bellingham with the ball.
Dakika 70, alayım şu topu birader.
Good defending there.
Biz sen çok oynadın. Ver biraz da biz oynayalım. Gir lan hadi. Kimdi o görmedim ama.
He's up to full speed now.
Rodri'yi değiştirelim bakalım. Sol tarafa güzel pas. Güzel orta gelirse geldi Haaland yerden.
They've got the lead, to keep it. They're still going to need to have that composure.
Dar açı ama kaleyi tutturamıyor.
Here's his chance. There can be no complaint.
Ne oldu lan?
A straight red.
<laughs> Adama bir de kırmızı verdi arkadaşlar.
Time for a fresh player to enter the fray.
Ya bir adamın var ya başına gelebilecek her şey geldi. İlk golün asistini adama yaptırdık. İkinci golü adama attırdık. Adama kırmızı kart gördürdük. Yani sahanın ortasına yatırıp bir şey yapmadığımız kaldı adamın.
Well, this is a big call at such a crucial stage.
Ne yapmadığımız kaldı?
Four subs coming on, and they're going.
İlk yardım müdahalesi. Sakatlandığı zaman. O kaldı yani. Onu da yaparsak tamam.
The keeper hits the goal kick long.
Alexander Arnold. Sol taraf. Gvardiol.
It looks like they're going to win the game.
Ronaldo.
This is a player who's making it all.
Hazır 10 kişi kalmışken şöyle 90'a sokmamız yok mu?
And that is a fantastic goal.
He?
That goal, his second of the match.
Geçti o. O emojiler geçti artık. Şimdi sana emojiyi atabilirim birader.
We need to see that goal again.
Şu an atabilirim bak. O ikinci tokalaşmandan sonra bunu hak ettin. Bak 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 bak. Bir 90 yoksa da bir 85 var. Evet. Saçmalamaya başladı.
That all wrong.
Zaten maçı kaybettiğini kabullendi artık. Umarım bu saatten sonra sokmalara, farkı çoğaltmalara devam ederiz.
He's thrown it long.
Ronaldo alırsın. Aldım baba. Yerden Lionel Messi.
And that's his third. The match ball is his.
4-1 oldu. Dakika 82. Defol git lan. Defol git. Daha çıkmasaydın ben daha sana saplardım da neyse hadi bakalım. Evet arkadaşlar, iki tane maç yaptık. İki maçın ikisi de 4-1 skorla sonuçlandı. Bundan önceki videomuzda 3 tane karşılaşma oynamıştık. İzlediyseniz, izleyenler muhakkak vardır. O 3 maçın 3'ü de 4-3 bittiydi. Bugün 2 tane maç yaptık. Bu iki maçın ikisi de 4-1 skorla bitti. Yani bu aralar böyle şeyler çok denk gelmeye başladı, bilmiyorum. Yani bir şeyim var. Bir evrende böyle bir şeyim var, bilmiyorum <laughs> artık neden olduğunu. Sizlere DLS 26'nın net çıkış tarihini anlatmaya çalıştım videonun başında eğer ilerlettiyseniz arkadaşlar. Bir de 26 tane sezon pas hediyesi sizlere vereceğimi söyledim. Şartlarım işte Instagram'dan takip et, şunu yap, oraya yorum at, oradan bunu ekle, etiketle değil. Sadece 20.000 abone olursak DLS 26'nın çıktığı gün 20.000 abone olursak sezon paslar sizdedir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.